Evet arkadaşlar. İlk amatör altın arama deneyimizi yapacağız. Şu aşağıda dere olduğunu düşünüyoruz. Dereden umutluyuz. Deneyeceğiz yani. Buraya da altın için gelmedik de. Ama şansımızı bir deniyoruz. Yani sırf buraya çoluk çocuk gelsin diye geldik ama şansımızı da bir deneyeceğiz. Önce şu çocukları çeker misin bir kameraya? O çocukların gelmemesi gerekiyor buraya aşağı.
O ne lan öyle?
Tamam, bunlar benim çırağım olsun Ece. Bak şımarık hareket yapanın kafasına küpü yer ha. Evet, dereye az kaldığını düşünüyoruz ama bir şansımızı deneyelim. Belki bir gram böyle tozuna denk geliriz de. İlk daha. Daha tespihimiz bile hiç kullanılmadı. Alalı bir seneyi geçti. Bir merakla aldık ama yani burada altın bulmak, bulmamak önemli değil. Bu doğayla uğraştığım işler hoşuma gidiyor nedense. Yani amaç burada doğayla iç içe olmak. Altın bulmak veya bulmamak önemli değil. Ha bulsak da tabii işin cilvesi olur, çok güzel olur. Doğayla daha çok iç içe olmak sebebimiz olur. Ya bu arada da bu bölgelerde yani altınla alakalı olan bölgeler değil. Yani sırf zaten biz bu işi yapmaya gelmedik buraya ama şu anda bir şansımızı deniyoruz. Yeşillik olsun. Gerçi sonbahardayız. Kışın ortasındayız pardon da. Kışın yeşilliği de bu kadar. Evet, evet. Dere var gibi duruyor. Ama şu anda akarı var mı bilmiyorum. Bu sene kurak gitti hep ya. Doğru dürüst kar da yağmadı. Bir şey olmaz oğlum. Ama dere yok. Neyse şu bölümü aşağı bir deneyelim yine şansımızı.
Ya.
Ne oldu oğlum? Düştün mü?
Hı hı.
Bir şey olmaz oğlum. Kurudu mu dökülür hepsi. Bir şey olmaz. Sesi geliyor. Küçük de olsa bir obuz bulduk. Neresi olabilir? Şura, şu iki dere bağlantısı.
Ne çekiyor?
Efendim. İçeceğiz ama.
Ne? Evet.
Evet. Altın hakkında en ufak bir fikrimiz yok ama şansımızı deneyeceğiz. Ama nerede deneyeceğiz? Onu arıyoruz şu anda. Altının suyun dibine yattığı söyleniyor. Mesela buradan dere bu şekilde gelip bak şurası göl oluşmuş. Şuranın dibinde olabildiği söyleniyor ama buradan almak da şu anda uygun görmüyorum. O yüzden şuradaki yere bakabiliriz. Daha uygun gözüküyor. Evet. Buradan almak daha uygun. Buradan da olabilir. Şuradan da olabilir. İlk deneme amaçlı en yukarı yerden bir alayım bakayım. Evet. Şuradan almayı uygun görüyorum. Tam şu bölümden. Yok.
Oraya kadar geliyor mu?
Maalesef yok. Uygun bir zemin değil burası ama şu otlar belki varsa kuş olabilir de olma ihtimali <clears throat> milyonda bir. O derece zayıf. Şu otların dibinden umutluyum biraz. Olursa burada olur diye umuyorum. Çünkü altın sudan 19 kat hafif bir metaldir. Demirden de ağır olduğu biliniyor. Şimdi şu gördüğümüz hepsimizde bir yıkama yapacağız. Önce bunu bir içinde eleyeceğiz ki altın suyun içine çöksün.
Yok, ben keyifli düştüm.
Ama böyle zamana kadar yıkamamız gerekiyor.
O araba nerede? Ay.
Çamur yapışkan yapışkan. Çamur biraz sıkıntı olduğu için
Nasıl biliyorum. Bir de bırak bırak.
demir tozuyla altın tozunun aynı bölgede olduğu söyleniyor ama bizim yanımızda mıknatısımız olmadığı için deneyemiyoruz. O yüzden şöyle bir tamamen bir amatör bir deneyiş yapalım.
Evet nerede mi? Benim nerede bir durumu attı. Hayır, hayvan at beni değil. Ne oluyor? At nerede lan? Ne bileyim oğlum. Geçmeye gelmiş herhalde. Ya inek ya da at.
Pek bir şey gözükmüyor ama son ana kadar yıkamaya devam. Zaten öyle bir şey umurumuz da yok işin açıkçası ama söylediğim gibi altın sudan 19 kat ağır olduğu için çok hızlı bir şekilde çökebiliyor. Bu kenarda gördüğünüz tırtılara takılıp geri dönebiliyor. Tabii varsa. O yüzden biraz rahat davranıyoruz. Sanki sarı sarı bir şeyler var bak Neco. Değil mi?
Bütün içinde olan yerleri hissetmedi. Nasıl? Peki yanında var mı?
Yani.
Yok. Arkanda var. Furkan bırak. Define var mı? Var. Yok. Arabanın özellikle
Ben arabayı görmek.
Sağlam hiç. Ama sen hiç çıkmıyor. Ne? Ne? Ne?
Kamerada belli olmuyor ama sanki küçük küçük sarı şeyler var gibi gözüküyor. Ama bu aradığımız bölgenin, yani bu işler için uzaktan yakından alakası olmayan, bu işi yapmak için geldiğimiz bir bölge değil. Sırf gezi amaçlı geldik bu bölgeye. Kocaeli'nin Gebze ilçesi zaten. Gebze'nin köylerindeyiz. Sarı sarı bir şeyler gözüküyor. Demek ki bu böyleyse var olduğumuz yerlerde bu iş tutar gibi ne geliyor ha? Evet, demir tozu da göründü. Demir tozu da görüktü bak nece. Demir tozu da var. Çok amatör bir arayış yaptık buna rağmen.
Çok küçük, zerreden daha küçük gibi gözüküyor ama telefonda belli olmayabilir. Kamerada. Demir tozu da var. Çok küçük, çok. Bak Mücü. Şunun içindeki sarı tozları görüyor musun? Demir tozunun yanında. Çok küçük küçük, çok küçük. Yani çok küçük şekilde sarı sarı var. Çok küçük şekilde. Ama uğraştığımız bölgenin bu işlerle, yani altın arama noktasıyla alakası olmayan bir bölgede denedik bunu sadece. Çok küçük şekilde çıktı. Zaten altın dünyanın her tarafına saçılmış şekilde. Her tarafta var ama kimi yerde çok, kimi yerde az. Çok az miktarda. Yani her tarafta çıkabilen bir şey olduğunu öğrendik. Demir tozu mevcut. Demir tozuyla da alakası olmayan, maden olmayan bir bölge burası yani. Tamam, kapat.